Herkese yeni bir araç inceleme videosundan merhabalar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Citroen C3 inceleyeceğiz. Tabii ki Nazer Otomotiv'deyiz. C3 Shine paketi inceleyeceğiz. En full paket. Fiyatı bence gayet mantıklı. Rakiplerine göre avantajlı. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler diliyorum. Karşımızda C3 Shine paket. Şimdi bu aracı anlatmadan önce hangi motor seçenekleri var, hangi paketler mevcut onları size söyleyeceğim. C3'ün iki motor seçeneği bulunuyor. Birincisi 83 beygirlik atmosferik motor seçeneği, diğeri de 110 beygirlik turbo beslemeli motor seçeneği yer alıyor. Atmosferin motor değerleri 83 beygir, 118 Nm tork, 0-100 değeri 13 saniye, şehir içi 4.9, şehir dışı 3.8, karmada 4.7. Gayet bu arada değerleri iyi. Son hızda 169 km hız. 1.2 turbo beslemenin değerleri ise 110 beygir, 205 Nm tork, 0-100 değeri 10 saniye, 3 saniyelik bir fark var atmosferikle turbo besleme arasında. Şehir içi 5.7, şehir dışı 4.3, karmada 4.8. Feel, Feel Bold ve Shine olmak üzere 3 paketi bulunuyor. Bazıdan yukarı doğru sıraladım. En baz donanım manuel 5 ileri 83 beygirlik atmosferik motor seçeneğinin fiyatı 173.000 TL'den başlıyor. 173.500 TL'den başlıyor. En full 1.2 turbo besleme Shine paketin fiyatı da 236.000 TL'lere kadar devam ediyor. Söylediğim fiyatlara bayinin güzel hediyeleri de dahil oluyor. Bu arada söylediğim fiyatlara tavan dekoru, çift renk tavan, metalik renk farkı gibi özellikler dahil değil. Bu özellikler bildiğiniz üzere her markada olduğu gibi opsiyonel özellikler. Fiyatı arttırıyor bunlar birazcık. Şimdi tüm paketlerde olan donanımlardan bahsedeyim. ABS, EBA, EDB, ESP gibi özellikler mevcut. Yokuş kalkış desteği, şerit ihlal uyarı sistemi, hız limit panoları okuma sistemi, sürücü yorgunluk uyarı sistemi, sürücü ve yolcu hava yastıkları, yan hava yastıkları, perde hava yastıkları, lastik basınç uyarı sistemi, stepne, hız sabitleyici ve hız sınırlayıcı, yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon. Bu arada hız sabitleyicinin bütün paketlerde olması gerçekten bence güzel. Deri direksiyon, sürücü ön kol dayama, yükseklik ayarlı sürücü koltuğu, direksiyondan müzik sistemi kontrolü, USB bağlantı noktası, Bluetooth, LED gündüz sürüş farları, LED ön farlar, 3D görünümlü arka farlar. Şöyle göstereyim hatta size. Çok şık durmuyor mu?
Devam ediyoruz. Feel pakette manuel klima, hoparlör sayısı 4 adet, jantlar 15 inç çelik jant ve çift renk tavan. Bu arada tekrardan söylüyorum, çift renk tavan opsiyonel bir özellik. Feel Bold'a geçince ekstra olarak arka park sensörü, otomatik klima. Feel pakette manuel klimaydı. Feel Bold'da otomatik klima bizim karşımıza çıkıyor. Elektrikli katlanır yan aynalar, hoparlör sayısı 6'ya yükseliyor. 7 inçlik dokunmatik ekran, Mirror Screen'de yer alıyor Feel Bold'da. Mirror Screen'de telefonda yaptığınız, yani girdiğiniz uygulamaları direkt medya paneline yansıtabiliyorsunuz ve medya panelinden onları kontrol edebiliyorsunuz. Jantlar 16 inç oluyor. 3D görünümlü jant kapağı geliyor. Ön sis farları geliyor ve Airbump geliyor. Airbump da şuradaki şu güzel detaylar oluyor. Yani bunlar aracın en çok çizildiği yerler. Mesela benim aracımın direkt şurası çizildi. Tam o beyaz yer çizildi. Çünkü bu şekilde koruma gerçekten şart. Bisiklet süren çok fazla çocuk oluyor. Ondan sonra park ederken kapı açıyorsunuz, diğer araç geliyor. Ve bu şekilde sıkıntılar maalesef meydana gelebiliyor. Çizilmesinde bence yapılmış çok mantıklı, çok güzel bir şey. Shine pakete geçince Shine paket bu arada bayağı dolu gerçekten. Aktif güvenlik fren sistemi, sürücü dikkat uyarı sistemi, çarpışma riski uyarısı, akıllı far asistanı, kör nokta uyarı sistemi, anahtarsız giriş ve çalıştırma, ön park sensörü. Shine pakete ayrıyetten ön park sensörü geliyor. Bildiğiniz üzere Feel Bold'da arka park sensörü vardı. Shine'da geri görüş kamerası, ısıtmalı ön koltuklar, otomatik yanan farlar, yağmur sensörü, elektrokrom iç dikiz aynası, helix alaşım jant, karartılmış arka camlar gibi ekstradan özellikler Shine pakette yer alıyor. Şu an incelediğimiz araçta gördüğünüz üzere çift renk tavan da var. Genel olarak özellikler bu şekilde. Şimdi biz Shine'e biraz odaklanalım, bu aracı anlatalım. Normal farlar LED, gündüz farları da LED. Sislerde halojen. Normal farları LED'ti, gündüz farları da LED. Sisleri halojen. Gayet başarılı bence. Şöyle bir bagajına da bakalım. Burada 300 litrelik gerçekten iddialı bir bagaj hacmi bizim karşımıza çıkıyor. Gayet iyi bence, yeterli bir bagaj hacmine sahip. Bagajın altında da stepne bizim karşımıza çıkıyor. Şöyle bu kısmı da kapatalım. Ön arka park sensörü ve geri görüş kamerası şurada bizim karşımıza çıkıyor. Şimdi arka koltuğuna bakalım bir de. Şimdi arka koltuğa geldiğimiz zaman şurada şöyle bir saklama gözü mevcut.
Hemen oturalım içine. Bu arada koltuklar bayağı yumuşak. Citroen'in koltukları çok güzel ya. Yani Citroen'in en çok beğendiğim şeylerden bir tanesi de gerçekten koltukları. Acayip yumuşak koltukları var. Şöyle ön konsola doğru da baktığımız zaman gayet başarılı. Arka koltuk yaşam alanı bence gayet iyi. Şu anda ön koltuk en geride olmasına rağmen görüyorsunuz bu B sınıfı bir araç. Baş mesafesi bayağı iyi. Hatta baş mesafesini şöyle göstereyim. Bayağı iyi. Şimdi ön tarafa doğru yavaş yavaş geçelim. Şurada şöyle gözler var bu arada. Ön konsol gerçekten çok güzel gözüküyor. Giysi asmak için de gözler burada bizim karşımıza çıkıyor. Sağlı sollu iki tane var. Ön tarafa doğru geldiğimiz zaman buradan dört cam kontrolünü, arka cam kilidini kontrol edebiliyoruz. Şurada şöyle tutmak için çok güzel bir göz yapmışlar. Bayağı beğendim bu arada. Çok şık olmuş. Sağ tarafa doğru geldiğimiz zaman buradan koltuğumuzun sıcaklık ayarını kontrol edebiliyoruz. Şöyle 1, 2, 3 diye kademeler mevcut. Koltuğumuzun yükseklik alçaklık ayarını buradan kontrol ediyoruz. Sırt ayarını da şuradan kontrol ediyoruz. İleri geri ayarını da buradan. Ön kapının da şöyle bir saklama gözü var. Bu arada gerçekten bence gayet geniş. Bayağı yumuşak koltukları. Şu an koltuklarını acayip beğendim. Koltuğa bildiğin gömüldüm ya. Çok hoşuma gitti. Buradan farın ne kadar yukarı ne kadar aşağı bakacağını ayarlayabiliyoruz. Buradan da ayna kontrolünü gerçekleştirebiliyoruz. Hız sabitleme gibi ayarları buradan gerçekleştiriyoruz. Şurada da şöyle bir çubuk var gördüğünüz gibi. Bununla da direksiyonumuzun yükseklik, alçaklık ve derinlik ayarını kontrol edebiliyoruz. Direksiyon üzerinden birçok menüsel işlevi, ondan sonra müzik sesinin açıp kısma gibi ayarları kontrol edebiliyoruz. Bu arada anahtarsız giriş özelliği vardı. Şu anahtar çalıştırma özelliği de var bu araçta. Biraz basılı tutmanız gerekiyor. Çok hafif. Ekran geldi. Bu arada gayet başarılı. Citroen logomuz, navigasyonumuz, her şey var. Dörtleri buradan kontrol ediyoruz. Merkezi kilit sistemimiz, ön cam, arka cam ısıtmalarını da buradan ayarlayabiliyoruz. Şimdi güzel bir şarkı dinleyelim. Bakalım ses sistemi nasıl. Gayet başarılı. Bir de şöyle bir şey var yani biz şu an daracıda çok iyi çekme kanallar. Başarılı bence. Şöyle aracı kapatalım. Şöyle dörtlüleri yakalım bir. Dörtlüleri yakınca bakalım arkadan ve önden araç nasıl gözüküyor. Dörtlerin yanık haliyle bu şekilde gözüküyor. Gayet başarılı. Arka taraftan bakalım bir de. Şöyle hatta geniş açıyla alayım burayı. Gayet güzel. Şimdi size şurayı da göstereyim. Dörtlüyü kapattık. Buradan mesela parlaklığın, bu ekranın parlaklığını buradan arttırıp azaltabiliyoruz. Bu da gerçekten güzel. Direkt kilometreyi de en sağ taraftan sıfırlayabiliyoruz. Yani trip dediğimiz şey, diyelim ki benzin koydunuz, kaç kilometre gidecek falan ona bakabiliyorsunuz o şekilde.
Ondan sonra bu tarafa doğru geldiğimiz zaman şurada gayet güzel bir saklama gözü mevcut. Alt tarafta USB girişi, 12 voltluk bir giriş. Viteslerimizi de burada görebiliyoruz. Yani direkt burada düşürdüğümüz zaman R, N, D'yi alacak. Sola attığımız zaman manuel. Buraya tıkladığınız zaman da sportif mod aktif oluyor. Sportif bir şekilde sürebiliyorsunuz aracı. Şurada iki adet içecek için gözler var. Bu tarafa doğru geldiğimiz zaman el freni, kol dayama. Kol dayamayı da kaldırınca şöyle gözler bizim karşımıza çıkıyor. Kol dayamanı da bu şekilde ayarını yapabiliyorsunuz. Ne kadar yukarıda ne kadar aşağıda duracağını kontrol edebiliyoruz. Torpidoya da torpido bayağı geniş bu arada. Torpidoyu gerçekten bu kadar geniş beklemiyordum. Bayağı geniş torpido gözüne sahip. Şu yapı benim çok hoşuma gitti. Gayet klas duruyor. Klima menfezleri de bu şekilde gayet başarılı. Yukarı doğru bakalım son olarak da aracın direkt yukarıdaki aydınlatmalarını buradan kontrol ediyoruz. Sarı ışık var. Buralarda da yine aynı şekilde sarı ışık var. Burası da bu şekilde. Bu arada şöyle bir anahtarı var aracın. Onu da göstereyim size. En baz donanım atmosfer motorlu seçeneğinin fiyatı 173.500 TL'den başlayıp en dolu turbo beslemenin fiyatı da 236.000 TL'lere kadar devam ediyor. Bu fiyatlara bayinin hediyeleri de dahil, onu da belirteyim. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu fiyatlar, yani söylediğim fiyatlar standart fiyatlar, opsiyonsuz fiyatlar. Mesela metalik renk opsiyon, çift renk tavan mesela, bunlar opsiyon. C3 Shine bu şekildeydi. Kısaca bu aracı özet geçmek gerekirse ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, çok güzel bir jant lastik 16 inçlik ebatta 205 55 16, gerçekten güzel bence. Ondan sonra ön koltukta ısıtma, mirror screen gibi özellikler bu araçta mevcut. Gayet başarılı bence. Hız sabitleme de var. Araç bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup bildirimler açarsanız sevinirim. Nazer Otomotiv'e de çekim fırsatı verdiği için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.